Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emine Cansu Türkkan, Coşkunöz Eğitim Vakfı eğitmenlerindenim. Biliyorsunuz ki sizlerle veri biliminde bir seriye devam ediyoruz. Bu hafta veri biliminde numpy array'leri işledik ve bu konu hakkında gerçekten kapsamlı örnekler inceledik. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım.
Arkadaşlar bugün sizlere NumPy kütüphanesinden bahsedeceğim. NumPy kütüphanesi Python'da bizlerin numerik işlemler için kullandığımız bir kütüphane aslında. Burada da bir veri yapısı var arkadaşlar. Nasıl biz Python'da listeler, dictionary'e bir veri yapısı diyorsak NumPy'ın da array'leri var ve bunlara biz veri yapısı diyoruz. Ve aslında bizim için iki tane avantajı var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar çok hızlı olması. Yani listelerle kıyasladığımızda işimizi hemen halledebiliyoruz. Bir diğeri de arkadaşlar matematiksel işlemlerde çok büyük kolaylık sağlaması. Örneklerimize geçelim. Öncelikle bir NumPy kütüphanesi entegre ederek başlayalım. Ne yazıyoruz? Import numpy as np. Burada bu np yazmamızın sebebi arkadaşlar artık numpy'yi biz hep np olarak çağıracağız. Çalıştırıyoruz. Devamında arkadaşlar hemen normalde bizler bir liste oluşturuyoruz değil mi? Bu listeleri NumPy'ye entegre ederek arkadaşlar bir numpy array oluşturuyoruz aslında. Yazalım np nokta array yazdıktan sonra arkadaşlar parantezimizi açıyoruz ve iç tarafa istediğimiz bir listeye giriyoruz. 1, 10, 30, 90. Şimdi arkadaşlar bu benim için bir numpy array oldu. Bu taraf bir liste. Listeyi numpy'nin içine eklediğim zaman bir numpy array oldu. Bunu da bir arkadaşlar değişkene atayalım. Neye atayalım? A eşittir diyelim. Çalıştırıyoruz. Artık bu bizim için arkadaşlar bir numpy array. Devam ettiğimiz zaman onun türünü göreceğiz arkadaşlar. Yani type'ı nedir? Öncelikle buna bakalım. Type yazıyoruz. Buraya da A koyduğumuz zaman arkadaşlar bakalım bize burada sonuçta liste mi verecek yoksa bir numpy array mi? Bunu kontrol ediyoruz. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? İçeride bir liste olmasına rağmen bize sonuç olarak burada bir numpy array olduğunu söylüyor. Çünkü en son biz buradaki listeyi numpy array'ine çevirdik. Şimdi rastgele sayılardan oluşan tek boyutlu bir array yapmak istiyorum. Peki bunu nasıl yapıyorum? Hemen yazalım. np.random.randint. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar başlangıç ve bitiş noktaları sizlerin elinde. 20'den başlasın diyorum. 100'e kadar gitsin. Burada bakın 100 dahil değil. Kaç tane sayı üretsin? Size diyorum. 25 tane sayı üretsin. Şu anda çalıştıralım. Gördüğünüz üzere 25 tane sayı üretti arkadaşlar. 20'den 100'e kadar 100 dahil değil. Herhangi bir sayılar. Bunu ama şu anda geçici olarak tutuyor. Bunu bir değişkene atıyorum ki artık kalıcı olsun. Bu şekilde değişkene atadım ve çalıştırdım.
Şimdi reshape ile aslında istediğim boyutta bir array yakalamak istiyorum. Peki bunu nasıl yapıyorum? Hemen yazıyorum. B nokta reshape. Peki kaça kaçlık olsun istiyorum? 5'e 5'lik olsun istiyorum. Hemen çalıştıralım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 5'e 5'lik bir array oluşturmuş olduk bu sayede. Buradaki 5 eğer 6 olsaydı da yine aynı şekilde array oluşturabilecek miydi? Gördüğünüz üzere arkadaşlar bir hata veriyor. Array oluşturmuyor. Çünkü burada size 25. Bu yüzden 5'e 6'lık bir array oluşturamıyor. Hemen yeni bir array oluşturalım arkadaşlar. Ne yapıyoruz bunun için? Bir isim verelim. Z eşittir np nokta random nokta randint. Burada sıfırdan kaça kadar gitsin? Sıfırdan 36'ya kadar gitsin. Sonrasında peki size ne olsun? 6'ya 6'lık olsun. Bunu oluşturduktan sonra aslında benim yapmak istediğim ne? Bu array'de istediğim değere gitmek, değil mi? Bu sebepten dolayı hemen çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere array aşağıda bir kod ekliyorum ve diyorum ki Z'de ben virgülden öncesi satır, virgülden sonrası sütun olacak arkadaşlar. 0 satırında 0. sütuna gitmek istiyorum diyorum. Hemen çalıştırdım. Bakın bana 0 verdi. Gördünüz mü? Başka bir değer deneseydim. Z dedim yine. Parantezimizi açtık. Birinci satırda kaçıncı elemana gitsin? Üçüncü elemana gitsin. Peki burada kaça gidecek? Üçüncü eleman hangisi? Hemen arkadaşlar söyleyeyim. 0, 1, 2, 3 diye gidecek burada. Hep sıfırdan başlıyor. Yine sütun tarafı da sıfırdan başlıyor. Şimdi burada birinci sütun diyor, birinci satır diyor. Birinci satır hangisi? 0, 1. Burası birinci satırımız. Peki üçüncü sütun hangisi? 0, 1, 2, 3, 23. Gördüğünüz üzere şu anda bu kod beni 23'e gönderecek. 23'e geldik. Bu şekilde istediğiniz elemana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Peki ben burada bir koşul sağlayabiliyor muyum? Aslında bu çok kritik. NumPy'in bize sağladığı bazı kolaylıklar var arkadaşlar. Normalde bizim fonksiyonlarla uzun uzun elemanlara ulaşıp yapacağımız işlemleri bize çok hızlıca true false mantığıyla birlikte veriyor. Bunu peki nasıl yapıyoruz? Mesela diyelim ki buradaki sayılar, bu array'deki sayılar 10'dan küçük mü? 10'dan küçük olan sayıları bana true yapsın, 10'dan büyük olan sayıları false yapsın arkadaşlar. Bu gibi bir işlem sağlayabiliyor mu? Hemen bakalım. Z küçüktür 10 dedim. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere küçük olan sayıları arkadaşlar bana true olarak verdi. Büyük olan sayıları false olarak verdi. Normalde dediğim gibi çok fazla fonksiyonlarla, döngülerle işlem yapsaydık biz bu şekilde bir sonuca ulaşırdık. Şimdi ben bu true ve false'lar arasından arkadaşlar eğer true'ları çekmek isteseydim ne yapacaktım? Bu dönütü array'in içinden seçecektim, değil mi? Hemen Yazıyorum. Z diyorum arkadaşlar. Parantezimi koydum. Z küçüktür 10 diyorum. Bakalım bana ne verecek? Bana buradaki true olan sayıları verecek mi? Mesela burada true hangi sayıya denk geliyor? 0. 0'ı bana vermesi lazım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 0'ı vermiş. Başka true ne var? Burada kaça denk geliyor? 7'ye. 7'yi vermiş. Yine aynı şekilde 6 burada true'ya denk geliyor ki bize vermiş arkadaşlar. Bu şekilde NumPy'in bize sağladığı kolaylıkları kullanmamız gerekiyor. Aynı zamanda bir de matematiksel işlemler tarafında çok fazla kolaylık sağlıyor. Bunu kısaca bir örnekle göstermek istiyorum. Eğer ben burada arkadaşlar Z'yi, zaten elimde bir array var. Z'yi direkt 10'a bölsem bana bu sonucu verir mi? Tek tek buradaki bütün elemanlara gider mi? Bakalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Z'deki elemanların hepsini tek tek 10'a böldü. Bakın 3.4, 2.5 ve bana bu sonucu verdi arkadaşlar.
Arkadaşlar NumPy'yi gerçekten kapsamlı bir şekilde ele aldık. Verilerle alakalı işlerimiz henüz bitmedi. Bu sebepten dolayı bir sonraki videoda mutlaka görüşelim. Bu videoların devamının gelmesi için Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve aklınıza takılan kısımları mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.